Merhabalar sevgili arkadaşlar. İlknur'la Tarot kanalına hoş geldiniz. Bugün Esmerler videosunu çekerken arkadaşlar teknik bir sorun olmuş. Sonrasında fark ettim ben de bunu. Ama orayı da kesmemiz olmuyordu. Bunu şimdi sıfırdan direkt orayı iptal ederek şimdi sıfırdan tekrar Esmerler videosuna geçiyoruz arkadaşlar. Evet, ilişkinizdeki durumlar nedir? İlişkinizin formatı nedir? Nereye varacak? Sana ilişkindeki kişi nasıl bakıyor? Ve bunun açılımını yapacağız şimdi sevgili arkadaşlar. Evet, öncelikle karakterlerimizi seçiyoruz sevgili dostlar. Bir görelim. Karakterlerimizi bir seçelim. Evet, partnerinizin karakterini seçiyoruz. Evet. Bu seferki de Tagral'la geldi. Ya arkadaşlar, ilişkilerde de mi bir sıkıntılar var? Hadi anladık, ex partnerlerde sıkıntı var ama ilişkilerde de bir narsizm çalıştırıyor burada. Burada Tagral bize şu anda misafir oldu. Evet, sizi seçiyoruz arkadaşlar. Bakalım ilişkilerde sizin durumunuz nedir? Evet. Burada da bir melankolik bir enerji çıktı sevgili esmer olan arkadaşlar. Bu melankolik olan enerjiniz ilişkilerde neyi yansıtıyor biliyor musunuz? Çok fazlasıyla bağlılık, evlilik, ciddiyet istediğiniz bir durumu ama buna da sanki sıcak bakmayan bir partnerle karşı karşıya olduğumuzu gösterdi. Evet, bir de ara ortak enerjimizi bir alalım. Şöyle, o senin ruh eşin olarak bakıyoruz. Peki, ruh eşinse sende de demek ki bir tagrallık sende de var tatlım. Evet, şöyle bir onun için bir kart buraya seçiyorum. Senin için ne söylemek ister diye. Evet. Şimdi hangi kartlarla? Bir tane de buraya. Ortak enerji kartlarından bir tane de buraya alacağız sevgili dostlar. Aa, ben bir şey demiyorum artık. Romantik duygular. Tabii zaten bu bize mesajı zaten otomatik olarak da burada zaten verdi sevgili arkadaşlar. Şu kartlarımızı alalım. Şimdi açılımlar yaptım. O videodan sonra bayağı bir yoğundum arkadaşlar. Şimdi tekrar müsait olduğum için videoyu hemen sizlere geçiyorum. Tabii ki oradaki eksikliği tamamlamam gerekiyor. O sizlik bir durum değil, tamamen benlik bir durum. Bunu da telafi etmek de benim borcum. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar, şu andaki esmerlerin aklındaki kişiyle ilgili olan sürecini göreceğiz şimdi. Özellikle onun şu andaki sizin ilişkinizin şu andaki normal durumu, onun bu ilişkiye olan bakışı ve akışı nasıl olacak? Yani bu da nasıl davranacak sana ve senin bu ilişkiye olan bakışın ve süreç nasıl olacak? Sonuçta bizi neler bekliyor diye görüyoruz burada şimdi sevgili arkadaşlar. Evet, bir görelim, bir bakalım. Şurayı bir kapatalım. Evet, devam ediyor.
Peki şunları da şöyle aldık mı sıkıntı yok galiba. Hepsinin okumasını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şu kartları almayı unuttuk. Kartların hepsi, bakım yaptığım kartların hepsi birbirine geçmiş şu anda. O yüzden kartları bir araya getirmeye ve toparlamaya çalışıyorum. Evet, şimdi devam ediyoruz. Tamam, burası da tamam. Ve son kartlarımızı da alıyoruz. Tabii bu arada kampanyamız devam ediyor arkadaşlar. Gene yoğun istek üzerine biz herhalde bu kışa kadar kampanyayla devam edeceğiz. 15 dakikalık kampanyamız 50 TL olan kampanyadan faydalanmak isteyen arkadaşlar bilgi alabilirsiniz. Evet, gidiyoruz bir bakalım. Şimdi 5 Temmuz'da bir dolunay gerçekleşecek. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Depremlere çok dikkat edin. Bu dönemde kendinizi sağlama alın. Öyle geceleri özellikle eğer uyumuyorsanız da gözünüz kulağınız dışarıda olsun. Çünkü bu toprak gezegeni, yani Oğlak gezegeninde gerçekleşeceği için depremlerin olma ihtimali yüksek olarak gözüküyor. Bunlara çok dikkat ediniz. Evet, şu andaki durumları bir görelim bakalım sevgili arkadaşlar. Öncelikle bir enerjileri bir açalım. Evet, sizin burada zaten bağlılık gösterdiğinizi görüyoruz. Bu ilişkinin genel olarak formatında sevgili arkadaşlar güven problemi var. Fazlasıyla güven eksikliği yaşandı ve bu ilişkinin sonrasında da üzülebileceğinizi gösteriyor. Şu anda yaşamış olduğunuz bir hayal kırıklığı olabilir ama partneriniz diyor ki aramız uzakta da olsa, bazıları için şehir dışında olabilir, mesafe ayrılıkları söz konusu olabilir. Aranızda limoni bir süreç var. Şöyle diyorsunuz aslında. Evet, burada bir güven sıkıntısı eğer olmamış olsaydı biraz umursamaz bir tavır sergiliyor. Ama ilişkinizin formatında sizin beklentileriniz bu ilişkiden uzun soluklu bir ilişki olması. Ama şunu söylemem gerekiyor ki uzun soluklu bir ilişkinin olması bu ilişkide çok fazla net gözükmüyor. Beyefendinin ya da işte aklınızdaki kişi her kimse burada sevgili arkadaşlar onun size karşı bir tutkusu var. Tekrar sizinle görüşmek ister. Tekrar yani aranızdaki kopamamak durumları, hani ayrılarınız, barışlarınız olabilir ama sizden kopamayan, tekrar gidip gidip geri gelen bir partnere sahipsiniz. Peki partnerinizin, o çok güzel çıktı. Şimdi aranızdaki güven problemini aşıldığı takdirde senden vazgeçemiyorum diyen bir partneriniz var burada. Ama bazı korkuları var. Şu an için hani bu ilişkinin devamında biraz gamhat enerjisi. Gamhat enerjisi neydi arkadaşlar? Gezmeyi, tozmayı, eğlenmeyi seven, çok fazlasıyla ciddiyet barındırmayan, sorumluluk almak istemeyen bir partnerden bahsediyoruz. Ama böyle içeriden içeriden de bunu fark edip anlayacak olan ve bununla ilgili de kendini fark edecek. Çünkü burada Sana karşı olan sensiz yapamıyorum. Bakın burada sensizliğin acısını çeken ve akışta da bunu fark edecek olan bir partnere sahipsiniz. Evet, sizin sevginizin karşılıklı olacağını, sadece tutkunuzdan, bağlılığınızdan biraz daha kendinizi feragat ederseniz çok çok daha güzel olacak. Bu ilişkinin sonu sağlıklı, sadece biraz yoracak sizi. Sadece yorulmasından ziyade aslında yoran, kendinizi yoran sizsiniz sevgili arkadaşlar. Çünkü fazlasıyla ilişkinin onun da ilgilenmesi gereken, senin de ilgilenmen gereken, herkesin bir kendine göre bir görev var değil mi arkadaşlar? O bu kadarını yapıyor. Şöyle, sen onun yaptıklarını da yapıyorsun. Yani bu ilişki için efor harcayan sen gözüküyorsun en yoğun olarak. Ve bu da karşı taraf tarafından çok anlaşılmıyor. Anlaşılmadığı için de ilişkilerde bir takım sıkıntılara neden olabiliyor. Bu takım sıkıntılarda fazla bağlılık enerjileri, beklentilerin yüksek olması ve bunu karşı tarafın idrak edememesinden kaynaklı durumlar olabilir. Evet, sizin burada ciddiyet ve ciddiyete doğru gitmesini, bazen ona karşı olan güvensizlikleriniz, hadi oradan ya bununla bir herhangi bir durum söz konusu bile olamaz dediğin, ilerleyen süreç içerisinde benim gördüğüm sevgili arkadaşlar, burada niyetlenen, buraya odaklanan güzel arkadaşlarım, esmerler için söylüyorum, direkt olarak partnerinizden an ve an evlenme teklifi alabilirsiniz. Sizin zaten bakın burada evrensel sevgi diyor ki zarafet ve nezaketle tekamül yoluna ilerledikçe alma verme dengesini ve ilahi sevgiyi kendime yaratırım. Şimdi alma verme dengesi sizin tarafınızdan bozulmuş arkadaşlar. Biraz burada tekamülünüzün fazlasıyla biraz daha çoğaltmanız lazım. Çok eksik kalıyor. Sabırsızlığınız çok ön planda. Sabırsız değil, daha çok sabırlı olursanız bu ilişkinin formatı sizin adınıza çok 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 daha hayırlı olacak. Öncesinde hani gezmek, tozmak, eğlenmek, yemek, içmek gibi bir karakteri varken artık sana teslim oldum deyip ve senden vazgeçemeyen, sadece maddi konularla ilgili bir takım sıkıntıların önünde olduğunu, bunları atlattıktan sonra da seninle evlenmek isteyen bir partner gözüküyor burada sevgili arkadaşlar. Bence buraya kadar çok da güzel çıktı. Gidelim bir bakalım. Meleklerin sana olan mesajı nedir? Sevgili esmer olan arkadaşlar. Hadi gelsin. Duyguların iyileşiyor. Bu da büyük bir sevgiye açılmana olanak sağlıyor. Öfke ve bağışlamasızlığın kelime düşüklüğü var burada. Yüreğinden ve zihninden çıkarmana yardım edeceğim. Öfkelerini bakın, ona karşı olan kızgınlıkların, öfkelerin, lütfen bunu kendinden uzaklaştırdığında zaten sağlıklı bir ilişkiye dönecek görüyorsunuz. Ama sizin bu süre zarfında biraz daha kendinizle yüzleşmeniz gerekiyor. Daha çok bu ilişkide bu kadar çok ben sanki partner benden gidecek, yok partner artık bu adam benimle ilgilenmez, bizim sonumuz olmaz tarzında konuşmalar eğer yapıyorsanız bunlar sadece kendinizi üzmekten başka hiçbir şey değil. Sevgili esmer olan arkadaşlar, yakın zamandır Yakın zaman içerisinde de partnerinizden teklif alma ihtimaliniz çok yüksek. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayan arkadaşlarımız lütfen aboneliklerinizi yapınız. Çünkü her cuma bu açılımları izleyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.